Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni bir harf öğrenmeye hazır mısınız? Ben hazırım. Bomba gibiyim. Haydi bakalım. Sizler de hazırsanız başlayalım. Bismillah. Haydi. Her hayrın, her işin başı Bismillah'tır. Önce yeni bir harfimiz için bu sefer turuncu hamurumuzdan bir parça alıyorum. Siz de hangi renk hamurunuz varsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Elimizde bu şekilde avucumuzun arasında yuvarlıyoruz ve gülen yüz şekline getiriyoruz. Hadi bakalım. Sizler de inşallah her zaman güler yüzlü çocuklarsınızdır. Değil mi? Bakalım oldu mu? Harika. Yaptıysak eğer şimdi bu harfimizin bir tane noktası var. Hemen noktamızı da hazırlayalım. Peki merak ettiniz mi? Bu harfimizin ismi ne? Söylüyorum, hazır mısınız? B harfi. Evet, B harfi. Bu harfimizin adı B. Aa, neler oluyor? Bir sesler geliyor. <laughs> Yine ayakkabılar bizi ziyarete gelmiş arkadaşlar. Hop, bir de şapka. Hiç eksik olur mu? O da ne? Yine <laughs> kurdalemiz de geldi. Evet. Yunus'umuz da hazır olduğuna göre şimdi B harfini seslendirelim birlikte. Ne yapıyordu? B harfi bazen şapka alıyordu. Yani üzerinde bir çizgi görüyorduk. O zaman bu harfe ne diyorduk? B harfinin şapkası olduğunda B harfi tepesine bakıyor ve ağzını açarak B, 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 B diyordu. Peki bir de ayakkabı giysin bakalım. Ah, bu ayakkabıların özelliğini hatırladık mı? Gıdıklıyordu değil mi? Bütün harfleri gıdıklıyor ve onları güldürüyordu. Şimdi B harfimiz gıdıklanmaya başladı. Ve ne oldu? Nasıl ses çıkardı? B, B. Gülümsemeye başladı. Siz de gülümseyin bakın. Yan tarafa gidecek yanaklarınız ve dudaklarınızın kenarı. B, B. Evet. Şimdi sırada Yunus'umuz geliyor.
Nereye? Üst kısma. Kurdele nereye gelir arkadaşlar? Üst kısımda olur. Peki ne yapıyordu? Bu şekilde dudaklarını büzüyordu kurdele. Hadi bakalım hep birlikte dudaklarımızı uzatarak okuyalım harfimizi. Bü. Bir daha okuyalım. Bü. Bü. Şimdi harflerimizi sizin için hep birlikte hazırlayalım. Evet arkadaşlar, harflerimiz hazır. Şimdi birlikte okuyalım. Şapka giymiş B harfimiz. B, B, B. Harika. Şimdi ikinciye bakıyoruz. Evet, bakıyoruz. Ayakkabı giymiş. Yani B. Çok gıdıklanıyor. B. Gülün bakalım. B. Bu şekilde. Kurdele takmış. B harfi kurdele takarsa ne olurdu? Dudaklarını uzatmak zorunda kalırdı. Haydi bakalım uzatarak söyleyelim. Bü, bü, bü. Harikasınız arkadaşlar. Evet, B, B, bü. Peki size bir ipucu vereyim mi? Alın bakalım. Tabii ki de bu bir şakaydı. İpin ucu, ipucu derken bunu kastetmemiştim arkadaşlar. İpucumuz şu şekilde. B harfinin kaç tane noktası var? Bir tane. Hemen bir noktalı altında bir noktası olan harfi görünce B, şapka takınca da B oluyordu. Kurdele takınca da B oluyordu diye hemen hatırlayalım, tamam mı? Yani altında bir noktası varsa B harfidir o. B harfi B olur şapka takarsa, ayakkabısı varsa B, kurdelesi varsa B. Harikasınız. Şimdi bakalım, haydi bakalım buradan B harfini kim bulacak? Hemen hızlıca göz gezdirsin. B harfi nerede, nerede, nerede? Altında bir noktası var. Bazen B, bazen B, bazen B olurdu. Nerede? Bakıyorum bir noktalı. Şu olabilir mi? Hayır. Bunun noktası üst tarafta. Olmaz. Ah, işte burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Altında bir tane noktası olan B harfi buradaymış. Harikasınız. Peki bir önceki videoda izlediğimiz Elif harfi de gözünüze çarptı mı? Ben buradayım diyor değil mi? Evet arkadaşlar, dimdik ve dümdüz duruyor. Bize göz kırpıyor. Haydi bakalım, Elif ve B harfini öğrendik. Sıradaki harfimiz için bir sonraki videoda buluşalım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.